Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Lig'de tazı balon saldırısının tüm taktiklerini paylaşacağım. Gerçekten güzel saldırılar çıkarttım. Türkiye derecesinde ve dünya derecesinde oynamaya inat etmiş durumdayım. Hem klanımızı hem de kendimi üst sıralarda görmek istiyorum arkadaşlar. Tüm taktiklerini paylaşacağım. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün artı 269 attım. %87, %70, %83 bunları geçin. İlk 3 savaş birazcık alıştırma oldu. Sonradan bir açıldım ama pir açıldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Son 5 savaşımda bir tanesi %99, diğerleri %100. Bu saldırıların hepsini şimdi birlikte izleyeceğiz. Yapmış olduğum taktikleri de ince ayrıntılarıyla birlikte paylaşacağım. Birinci savaşımıza geçelim. İşin garibi bu saldırıların hepsini bilgisayardan yaptım. Elim iyice alıştı ama tabi bazen sıkıntı da olabiliyor arkadaşlar. Şimdi düzende nereye tazı balon yapmamız lazım? Bakın genellikle tazı balon saldırısında önemli olan klan kalesini dışarı çıkartabilmek ve yanındaki ağır savunmaları indirebilmek. Bu bağlantıda baktığımızda şu noktayı çok güzel gördüm ve bu noktaya Zeppelin'i indirebileceğime inandım arkadaşlar. O yüzden Zeppelin'i tam böyle kraliyet şampiyonunun oralarda indireyim dedim. XY'yi var, XY'yi var, Kaya Saçar, Çoklu Cehennem, Kartal Topu, diğer Kaya Saçar ve Kahramanlar merkezde. Burayı temizlediğim takdirde zaten köyün 3 olmama durumu bulunmuyor. Önden tazı, arkadan Zeppelin'i bıraktım. Zeppelin ilerledi, ilerledi. Tam püskürtücüyü yiyeceği sırada indirdim. Bir görünmezlik, öfkeyi de direkt bulunduğu noktaya attım. Sonra görünmezliği öyle bir attım ki Kaya Saçar ve Kartal Topu'nu aldım. Bir tane daha görünmezlik atıyorum. Bakın yavaştan Klan Kalesi de çıkıyor. Oradaki kraliçeyi de indirdim. Kraliyet şampiyonunun çok az canı kaldı ve X yayına kaydık. Göbek tertemiz oldu ve oradan kraliyeti de indirdik. Klan Kalesi de çıktı. Selamın aleyküm. Zaten köyde bir şey kalmadı. Hemen kraliçemi sağ taraftan yolladım. Sol tarafı da bebek ejderle temizledim. Buradaki amacım temizlemiş olduğum noktanın yan tarafına şuraya doğru kraliçeyi göndermekti. Baktım süper minyonlar fazla sıkıyor. Hemen bir dondurma attım arkadaşlar. Bir süper duvar kırıcı da atıp buradan içeri girmek istedim. Kraliçe bir kayıyor gibi oldu ama alt tarafı o kadar güzel temizledim ki kayma riskini engelledim. Barbar Kralı içeri sokmak istemiştim ama dışarı kayınca hemen belediye binasında Barbar Kral'ı alayım dedim. Buradan X yayını da alacağız kraliçeyle birlikte. Kraliyet şampiyonu da en üstten gönderdim. Çünkü Barbar Kral belediyeye girsin, bu da dış tarafı temizlesin istedim. Bakın köyü o kadar güzel bölüyorum ki şuradaki kutucuğu da böldükten sonra tazı balona başlayacağım. Zaten arka tarafta hiçbir şey kalmadı. Tekli Cehennem Kulesi Barbar Kral'a odaklanınca hemen bir dondurma patlattım arkadaşlar. Ve Barbar Kral'ın özelliğini de erkenden bastım. Burada bir dondurma failim oldu. Tekli Cehennem Kulesi'ni alamadım içerisine. Kraliyet şampiyonunu bu yüzden kaybettim. Ama o kadar güzel savunmaları temizlemiştim ki Kraliyetin ölmesi bile 3 yıldız almamızı engelleyemedi. Yukarıdan minyonları bırakıyorum süreden yememek için. Tazıyla birlikte balonları gönderdim. Koruyucuyu bastım. Aslında orada savunma yoktu. Biraz daha beklemem daha doğru olacaktı ama yani köyü üçlemiş olmanın vermiş olduğu rahatlıkla bu hamleyi yaptım. Arka tarafta tekli cehennem Tesla'lar var. 2 hızım var, bir dondurmam var. Dış taraftan süreden yememek için balonlarımı gönderdim. Merkezde dondurmamı atıp hız büyüsünü yapıştırdım. Son hız büyüsünü de birazdan yapıştırıyorum. Burada artık tazı da birazdan patlayacak arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Belki tazı patlamamış bile olabilir. Yok, canı fullmüş abi. Tazı da patlamadı. Bundan sonrası kral ve kraliçe üst tarafı temizliyor. Alt tarafın temizliğinde balonlar, okçu sağlıyor arkadaşlar. Ve 3 yıldıza hızlı bir şekilde ulaşıyoruz. Tertemiz bir saldırı. Merkezi temizlememiz her şeyin önünü açtı diyebiliriz. Devam edelim. Düzen bu şekildeydi. Şimdi baktığımızda Klan Kalesi bakın burada. Merkez yine ağır savunmalarla dolu. Arka tarafta kartal topu var. Yani kartal topuyla belediye binasına ulaşacağımı düşündüm. O yüzden merkezi temizlemek burada yine mantıklı geldi. İzleyelim. Zeppelin'i şuradaki X yayının üzerine doğru gönderdim. Çünkü hava savunmalarını da mutlaka kontrol edin. Tazı önden tankladığı için hava savunmasına gidecek. Arkadan da Zeppelin tazı tanklarken ilerleyişini sürdürecek. Şöyle 2x'e bir çekelim. Düşünme payındayım şu an. Hala 30 saniyemi sonuna kadar kullandım. Evet, yavaştan balonumu gönderip tazı ve Zeppelin'i bırakıyorum. Tazımız o taraftayken gelelim şöyle yaklaşalım. Zeppelin'i tam püskürtücü vurdu. X-Yay'ın üzerinde indirdim arkadaşlar. Bir adet öfkemi atıyorum. Süper büyücüler orada temizliğini yavaş yavaş sağlıyor. Bir görünmezlik ufaktan kaçtı. Birazcık can yedik. Diğer görünmezlikleri ona göre daha güzel attım. Sonuncu da bakın X-Yay'ı ve çoklu cehennemi alamadığımız için öyle bir görünmezlik attım ki dış tarafa yolladım. Son X yayını alamadık ama güzelce istemiş olduğumuz temizliği yaptık. Son görünmezliği o kadar güzel atmasaydım çoklu cehennem ve X yayını indiremezdim arkadaşlar. O yüzden ince görünmezlik atmanız lazım. Bebek ejder, buz golem, barbar kral ve kraliçe ile kartal topuna ulaşmak ilk planımdı. Dedim ki kartal topunu almayıp kaya saçara gidersek sıkıntı yaşarız. O yüzden biz bu tarafı temizleyelim. Direkt kraliyeti de atamadım çünkü burada rakip barbar kral vardı. Eğer ki kraliyeti göndermiş olsaydım rakip barbar kral benim kraliyeti yerdi. Sol taraftan kraliyet şampiyonunu gönderdim. Buradan kaya saçarı alayım dedim. Şuradan bir de kaya saçardan sonra çoklu cehennemi de alırsak dedim. Tazı balonla belediyeyi temizleyip ilerleriz.
Sağ tarafta kraliçede ufak bir problem yaşadım açıkçası. Burada savunmalar baya bir odaklandı. Kaya saçarda döndükten sonra kraliçeyi özelliğini basıp hakkı rahmetine kavuşturduk. Süper duvar kırıcı attım da etrafta savunma olarak buradaki okçu kulesi kaldığı için kraliçe öldü. Kraliyet şampiyonu burada. İskeletleri engellemek için bir zehir büyüsü attım. Klan kalesine temizlemiştik. Tazı balonu da sol taraftan sürdüm. Kraliyetin özelliği yok fakat balonlarımız koruyucumuzla birlikte belediyenin oradan çıkarsam 3 yıldızı alırım dedim arkadaşlar. Bir dondurma attım belediyeye. Tekrar bir dondurma attım. Bakın balonlar geliyor. Arkadan kelle avcılarını yolladım. Dikkat ediniz. Hız büyüsünü attım. Koruyucu özelliğini bakın pat bastım. Üst taraftan tazı atıp hemen balonları yaymaya devam ediyorum. Her noktadan atıyorum. Çoklu cehennemin orada bir adet hız büyüsü atıyorum. Şuradaki balonlar yetişemedi. Hava püskürtücüyü birazcık indiremedik. O kötü oldu. Arka tarafta kaya saçarı dondurdum. Balonları kaya saçarın tepesine ulaştırdım. Arka taraftan desteğe gelen balonlar da X yayını temizledi. Püskürtücüyü temizledik. Barbar kral var, koruyucu var. Ama ve lakin güzel de ilerlerken bakın neler oldu arkadaşlar. Evet, bayağı bir balonumuz var. En sona şöyle bir iki tane neden balon ayırmazsın Burak Güvenç, değil mi? Son ikisini ayırmadığım için, hepsini gönderdiğim için burada bir %99 vakası yaşıyoruz. Atölyeye süre yetmiyor arkadaşlar. Sinsi goblin, minyonlar, balonlar geldi. Atölyeye vurmak üzereyken %99'la savaştan çıkmış bulunduk. Diğer savaşımızdaki düzen bu şekilde. Bakın belediye binası alt tarafta. Genellikle bu şekildeki düzenlerde arkadaşlar şöyle yapıyorum. Zeppelin'i şöyle şu aralarda indirmeye çalışıyorum. En azından kartal topudur, X-Y'dir. Kahramanlarımı belediye binasına yürütebileceğim şekilde temizlik yapmak benim daha çok işime geliyor. O yüzden yukarıdan balonları atıp tazıyı gönderdim, Zeppelin'i bıraktım. En altta indirsem klan kalesini çıkartamayacaktım. Hem klan kalesini çıkartıp hem de güzel bir temizlik yapmış olduğum bir saldırı oldu. Zeppelin'i iksir deposunun üzerine indiriyorum. Bir adet öfke atıyorum. Dedim ki en azından kartal topunu çıkartalım yani. Çoklu cehennemin az biraz canı kaldı. Görünmezlikleri patlatmaya devam ediyorum. Kartal topunu aldım. Burada iksir deposunu aldık. Şuradaki süper büyücüler aşağıya kaydı. Ben aslında X yayını almak istemiştim. X yayına gücümüz yetmedi. Ama minyonları çıkartmamız hoş oldu. En azından şuradaki savunmaları da temizlediğim için belediye binasını almam daha rahat oldu. Şimdi benim buradaki amacım belediye binasını kahramanlarla temizlemek. Ağır savunmalar orada. Sağ tarafı bebek ejder ve sinsi goblinlerle temizliyorum gördüğünüz gibi. Minyonları hemen zehirledim arkadaşlar. Alt taraftan bir süper duvar kırıcı attım. Kraliçeyi sol tarafa göndermeyi garantiledik. Daha sonrasında Barbar Kral ve Buz Golem'le alt tarafın temizliğini sağlıyorum. Rakip kraliçeye bir adet kelle avcısı attım. Barbar Kral hızlıca oradan çıksın diye. Şöyle biraz daha yaklaşayım, net görünüz.
Evet, burada kraliçe ve kral ilerlerken rakip kraliyet şampiyonu geldi. Hemen ona da bir kelle avcısı attım. Evet, barbar kral çok güzel tankladı. Bakın X yayları, kaya saçarlar sıkıyor. Arkadan kelepir kraliçe temizliğini yapıyor. Şuradaki kaya saçarı da gördüm. Baktım. Hemen kraliyeti de arkadan hava savunmasına attım. Oradaki kaya saçarı indirmek amacım. Kraliçenin orada bir belediyeyi dondurup özelliğine bastım. Buradaki amaç tek boynuzlu atın ölmemesi. Bakın çok önemli. Tek boynuzlu at hayatta kalsın ki kraliçeyi de yaşatsın. Rakip barbar kralı da temizliyoruz. X yayını da indirme çabamız var derken üst taraftan tazı balon selamun aleyküm başladı. Hemen bir hız attım. Çoklu cehennemi temizledim. Üstten balon takviyelerim devam ediyor arkadaşlar. Son etapta bir çoklu cehennem var. Kahramanlar olmadığı için kafam çok rahat. Koruyucu özelliğini de bastım. X yaylarıyla Tesla'lar sıkıyor diye. Bir yandan minyonları bırakıyorum süreden yememek için. Alt tarafta kraliyetin özelliğini bastım. Hemen bir dondurma attım. Çokluyu da temizledim. Bir hız büyüsü daha attım. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Artık savunma kalmadı. Hemen balonlar, kraliyet şampiyonu ve minyonlar köydeki son temizliği gerçekleştirdi. Evet, kraliyet şampiyonunun burada kalması, kraliçenin kalması önemli oldu arkadaşlar. Süreden yedirmedi beni. Eğer ki balonlar kalsaydı şuraya ulaşması birazcık zor olabilirdi. Kraliyet de geldi, kraliçe de geldi. Son saniyede üçlüyü patlattım. Kafam rahatladı. Devam edelim. İlginç bir düzen geldi karşıma. Burada ufak bir hatam oldu ama göstereyim. Şu arada bir boşluk vardı. Şu aradaki boşluğu yakaladım arkadaşlar. Bir balon attım. Hemen zeplini bırakıp orada patlatıp görünmezlik attım, öfke attım. Diyeceksiniz ki hata nerede? Burada bir hata yok. Şu an göreceksiniz. Son görünmezliği kaçırıyorum arkadaşlar. Orada belediye binasını alacağım. Allah'tan ağır savunmaları aldım ama burada bakın kaçıracağım. Tekliği de aldım. Kartal topuna gelirken kaya saçar bam diye bir vurdu. Kartal topunu alamadan orada süper büyücüler öldü. Dedim ki problem yok. Kraliçeyle başladım en köşeden. Buradan başlamamın sebebi de kahramanlarla kartal topuna ilerlemek amacım. Buz golemi gönderiyorum. Bakın şuradaki koridor çok rahat. Burada hiçbir sıkıntı yaratacak bir şey yok. Ağır savunmalar burada. O yüzden dedim ki koridor daraltırken tazı balonu da üstten başlatayım. Kraliyet şampiyonu da üst tarafa gidecek şekilde gönderdim. Bir yandan da tazı balona başladım. Adım adım ilerliyorum. Bakın ikişer üçer balonlarımı gönderdim. Şurada bir kaya saçar var. Kartal topuyla birlikte X yayının orayı dondurdum. Evet, kraliyet şampiyonu kahramanlar çok güzel ilerlerken tazı balon ilerledi. Kaya saçarı dondurdum. Koruyucu özelliğini kullanmıyorum. Neden? En arkaya bakın. Kraliçe ve kraliyet şampiyonu var. En arkadan kelleleri gönderdim. Gördüğünüz gibi kelleler koşmaya başladı.
En arkaya kadar koruyucu özelliğini saklayayım dedim ama baktım bu taraf bomba ve iskelet kaynıyor. Hemen koruyucuyu bastım. Kelle avcıları dış taraftan ama kraliçeyi aldılar. Balonlarla falan uğraşırken kolayca temizledik. Kraliyet şampiyona geldi. Bakın kelle avcıları hala sıkıyor. Kraliyeti de çok rahat temizledik. Köyde hiçbir şey kalmadı. Tertemiz bir 3 yıldız daha aldık arkadaşlar. Yapmanız gereken budur. Yani süper büyücülerle güzel bir temizlik yapmanız, aynı anda klan kalesini çıkartmanız lazım. Klan kalesi çıktıktan sonra köşede bir yerde temizlik yapmış olduğunuz noktada bakın. Kraliçeyle temizleyin. Sonra kralı önüne atın. Duvarı parçalayıp içeri doğru ilerleyin. Şimdi son savaşımıza geçiyoruz. En sonuncu düzen de bu şekilde geldi. Şimdi ben eskiden olsa tazı balonu çok iyi bilmezken şurada indirirdim. Buradan işte belediyeyi alırdım. Bomba kulelerini indirdim. Arka taraftaki kaya saçarlar falan inmezdi. Niye? Belediye çok problem yaratıyor diye bana süper büyücülerle temizleme amacını güderdim. Ama bakın burada hava püskürtücüler direkt orayı görüyor. Sonra birazcık video izledim. Birazcık çalıştım ettim. Sonradan baktım böyle genellikle süper büyücüleri bu düzenlerde şöyle yanlarda indiriyorlar. O yüzden burada saldırı yaparken o aklıma geldi. Gerçekten bu saldırı videoları sizlerin de çok işinize yarayacak diye düşünüyorum. Tazı balon saldırısı yaparken süper büyücüleri nerede indirmek, nerede kahramanları göndermek amacını öğrenirseniz her şey bitiyor arkadaşlar. Sonrasında birazcık el hızı gerekiyor. Şimdi iki balonumu yolladım, tazımı gönderdim, zeplini bıraktım. Burada amacım tam püskürtücünün orada indirip çoklu cehennem ve etrafındaki savunmaları temizleyip klan kalesini indirmek. Çok güzel bir noktada indiriyorum. Görünmezliği patlattım, öfkeyi attım. Evet, buradan görünmezliklerle etraftaki kenar temizliğini yapıyorum ama belediye binasını alamayacağım arkadaşlar. Çoklu da indi, tazıyı da çıkarttık, şöyle geri aldım. Belediye birazcık hasar verdik. Baktım X'yi kaldı, onu da alalım dedim. Niye free X'yi ve tazı indirmek varken son görünmezliğimi elimde tutayım. Tazı da parçalandı. Şimdi kraliçeyi buradan gönderdim. Belki bir tık daha uzaktan atabilirdim ama işimi garantiye almak istedim. Köpeciklere bir zehir, bebek ejderle altı temizlerken buz golem ve barbar kralı da buradan atacağım. Evet. Şimdi baktım X'yi çok sıktı. Kraliçenin canı bayağı düştü. O yüzden bir dondurma attım. Bir tane süper duvar kırıcı attım. Burada bir ufak problemimiz oldu. Kraliçe dışarı kayıyor gibiydi arkadaşlar. Bakınız, izleyiniz. Şurayı da temizlemiş olmama rağmen kraliçe kaçacaktı. Dedim ki kraliçe kaçmasın abi. Kralın özelliğini bas Burak. Hemen burada kralın özelliğini bastım. Bir tane dondurmayı attım. Kraliçe buradan içeri selamun aleyküm girdi. Dedim ki tek boynuzlu at da ölmesin, kraliçenin özelliğini basalım. Özelliği de bastım. Tek boynuzlu at da hayatta kaldı. Kraliyeti de oradan gönderdim derken alttan tazı balona başladım. Çünkü kraliyet şampiyonu burada bakın. Bu kraliyet şampiyonu da ben temizlersem 3 yıldızı her türlü alırım.
Tazı balona başlarken üst tarafta kaya saçarla çoklu cehennemi indirememişiz. Orayı ben görmemiştim. Saldırı yaparken gördüm. Bakın kelle avcılarını da yolladım. Hız büyüsünü attım. Dedim ki oradan kelle avcıları kraliyeti indirir. Koruyucuyu basmaya gerek yok. Belediyenin zehri de kraliçeyi indirmiş ama alt tarafta tazı balonumu adım adım ilerletiyorum. Bir adet hız büyüsü attım. Şuradan Tesla çıktı. Merkezde çoklu cehennem var. Koruyucu özelliğini basmıyorum çünkü bana orada pek problem yaratacak bir şey yok. Dış taraftan da balonları yolladım ki balonlar iç taraftan ilerlesin. Baktım çoklu cehenneme geldik. Bir koruyucu özelliği ve hız büyüsüyle ilerliyorum. Elimde iki tane dondurma var. En arkadaki çoklu cehennem ve kaya saçarı da dondurdum, dondurdum ve 3 yıldızın sahibi oldum. Minyonlar da alt tarafı temizledi arkadaşlar. Güzel bir sonuç daha aldık. Kaya saçar bir hasar bıraktı ama sonrasında bir koruyucu özelliği ve balonlarla işi tamamladık. Böyle saldırılarda bazen Barbar Kral'ın sonda kalması beni korkutuyor. Çünkü minyonlar her şeyi bırakıp kralı indirmeye çalışıyor. Balonlar zaten yavaş, süreden patlama durumu oluyor. Ama ben burada kraliyeti salıp direkt tazı balonu başlattığım için süreden yemedim arkadaşlar. Bayağı da bir sürem attı diyebiliriz. Güzel tazı balon saldırılarını sizlere sundum. İnşallah taktik açısından her şeyi vermişimdir arkadaşlar. Bu savaştan sonra da artık gösterecek pek bir saldırım kalmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.